Herkese merhaba. Bu analizimizde Doçent Doktor Özgür Kanbir'in çalışmalarından yola çıkarak gerçekten de karmaşık bir konuyu, iktisadi gelişmeyi ve bunun sosyolojik kökenlerini masaya yatırıyoruz. O zaman gelin, doğrudan konunun kalbine inelim ve şu soruyu soralım. Bir toplumun ekonomik kaderini belirleyen şey ne? Sadece ekonomi mi, siyaset mi, yoksa işin içinde kültür, gelenek gibi çok daha derin katmanlar mı var? İşte bu sorunun peşine düşerken izleyeceğimiz yol haritası bu. Klasik teorilerden başlayıp günümüzün meselelerine kadar uzanan 5 ana başlığımız var.
Evet, ilk durağımız gelişmeyi anlamak. Bakalım sosyolojinin kurucu isimleri toplumsal değişimi tetikleyen o büyük güçleri nasıl anlamaya çalışmışlar?
Şimdi bakın, sosyolojinin ilk dönemlerine gittiğimizde karşımıza farklı farklı ilerleme haritaları çıkıyor. Comte için her şey teolojiden bilime giden bir zihin yolculuğu. Durkheim ise olaya toplumsal bağlar üzerinden bakıyor, yani mekanik dayanışmadan daha karmaşık, organik bir yapıya geçişten bahsediyor. Weber ise diyor ki, durun bir dakika, her şey ekonomi değil. Fikirler, kültür, rasyonelleşme, işte bunlar değişimin asıl motoru. Ve tabii ki Marx. Ona göre tarihin motoru tamamen ekonomik güçler ve sınıflar arasındaki bitmeyen mücadele.
İşte tam bu noktada Durkheim çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki, bu modernliğe geçiş o kadar hızlı ki eski geleneksel değerler çözülürken bir boşluk, bir kuralsızlık hali ortaya çıkabilir. İşte bu tehlikeli sosyal boşluğa da anomi adını veriyor.
Peki bu klasik teoriler zamanla neye dönüştü? İkinci Dünya Savaşı sonrası hepsi sanki basit bir reçete haline getirildi ve gelişmekte olan ülkelere sunuldu. Ama asıl soru şu, bu reçete gerçekten işe yaradı mı? Modernleşme teorisinin önerdiği yol haritası aslında çok basitti. 3 adımdan oluşuyordu. Ekonomide piyasa sistemine geç, sosyal hayatta Batı kurumlarını ve değerlerini benimse, siyasette de parlamenter demokrasiyi kur. Yani özetle gelişmek istiyorsan Batı gibi olmalısın diyordu. Tabii bu tek beden herkese uyar yaklaşımına eleştiriler gecikmedi. Pek çok düşünür bu modelin aşırı batı merkezci, yani etnosentrik olduğunu ve her toplumun kendine özgü tarihini, kültürünü tamamen yok saydığını söyledi. Haklılardı da.
Peki, madem bu basit batılılaşma reçetesi tutmadı, o zaman sorun nerede? İşte bu soru bizi özellikle İslam dünyası söz konusu olduğunda çok yaygın ama bir o kadar da sorunlu bir cevaba götürüyor. Oryantalist argümana.
Bu argüman aslında temel bir mantık hatası üzerine kurulu. Argumentum ad hominem, yani adam karalama. Konunun özünü, yani o karmaşık ekonomik, siyasi, tarihsel faktörleri analiz etmek yerine kestirmeden gidip doğrudan bir kültürün veya dinin kendisine saldırıyor.
Aslında bu iddiayı çürütmek çok basit çünkü mesele şu. Geri kalmışlık dediğimiz olgu sadece Müslüman toplumlara özgü değil ki. Latin Amerika'dan Afrika'ya, Asya'ya kadar farklı dinlere ve kültürlere sahip birçok toplumda bu sorunu görüyoruz. Dolayısıyla tek bir dini günah keçisi ilan etmek pek de mantıklı değil.
Hatta işin aslına bakarsak, sömürgecilik gibi çok daha somut tarihsel faktörlerin ne kadar belirleyici olduğunu görürüz. Jomo Kenyatta'ya atfedilen şu söz durumu o kadar güzel özetliyor ki,
İşte tüm bu süreç, yani hem Batı'yı yakalayamama hissi, hem de sömürgeciliğin bıraktığı o ağır miras, birçok toplumda derin bir kimlik krizi yarattı. Ve bu kriz onları bir yol ayrımına getirdi.
Bu yol ayrımında iki ana tepki ortaya çıktı. Bir tarafta sorunu tamamen kendi kültüründe ve geleneklerinde gören, çözümü de geçmişi tamamen silip Batı'yı taklit etmekte bulan batılılaşma akımı vardı. Diğer tarafta ise sorunun kaynağını Batı sömürgeciliğinde gören ve çözümü de kendi İslami köklerine dönmekte arayan İslamcılık tepkisi doğdu.
Bu taklit etme psikolojisi aslında yeni bir şey değil. Bakın, büyük tarihçi İbni Haldun daha 14. yüzyılda ne demiş? Mağlup daima galibi taklit eder. Bu yenilginin yarattığı psikolojik baskıyı inanılmaz bir şekilde özetliyor. Peki, diğer yol olan köklere dönme fikri tek parça, monolitik bir fikir miydi? Hayır, hiç de değil. İşte bu noktada İslamcılığın kendi içindeki çok katmanlı ve karmaşık tartışmalara geliyoruz.
Bu tartışmada temel olarak iki ana damar belirginleşti. Bir yanda modernist İslamcılar var, onlar İslam'ı modern dünyanın getirdiği yeniliklerle, bilimle, felsefeyle uzlaştırmaya, yeniden yorumlamaya çalıştılar. Diğer yanda ise lafızca gelenekçi diyebileceğimiz bir kanat var, onlar için çözüm, Kur'an ve sünnetin metnine harfiyen bağlı kalmak ve geçmişteki yorumları olduğu gibi uygulamaktı. Tabii her iki yaklaşımın da birbirine yönelik ciddi eleştirileri oldu.
Peki, bu iki kutuplu tartışmanın dışına çıkmak mümkün mü? İncelediğimiz kaynak tam da bunu söylüyor. Ne Batı'yı körü körüne taklit etmek, ne de geçmişin donmuş kalıplarına sığınmak bir çözüm değil. Bize üçüncü bir yol lazım.
Bu üçüncü yolun başlangıç noktasını belki de en güzel Mehmet Akif Ersoy özetliyor. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı, asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı. Yani mesele, inancın ilhamını alıp onu bugünün diliyle, bugünün sorunlarına çözüm üretecek şekilde konuşturabilmek.
Gustav Mahler'in şu sözü de bu fikri tamamlıyor. Gelenek, küllere tapmak değil, ateşi canlı tutmaktır. İşte bütün mesele bu. Amaç geçmişin küllerini korumak değil, o ateşi, o dinamizmi bugüne taşımak.
O zaman bu üçüncü yolun iki temel direği var diyebiliriz. Birincisi, içsel yenilenme. Yani aklı ve yorumu, yani içtihadı kullanarak dinin evrensel ilkeleriyle tarihsel ve kültürel olan uygulamaları birbirinden ayırmak. İkincisi ise iyi yönetişim. Yani kamusal alanda kim olursan ol, herkes için geçerli olan demokratik sistemleri, hukukun üstünlüğünü ve sivil özgürlükleri tesis etmek.
Peki teori bu ama pratikte durum ne? İşte The Economist'in 2023 verilerine baktığımızda tablo oldukça düşündürücü. Müslümanların çoğunlukta olduğu 57 ülkenin hiçbiri tam demokrasi kategorisinde değil. Büyük bir çoğunluğu, tam 41 tanesi otoriter rejim olarak sınıflandırılmış. Bu bahsettiğimiz iyi yönetişim konusunda ciddi bir meydan okuma olduğunu gösteriyor.
Peki bu yönetişim meselesi neden bu kadar kritik? Çünkü sosyoekonomik gelişme ancak ve ancak siyasi ve ekonomik özgürlüklerin olduğu bir ortamda kök salabilir. Yani kurumların ve kuralların belli bir zümreye veya ideolojiye değil, toplumun tamamına hizmet ettiği bir yapı gerekiyor. Ve bu da bizi aslında sadece bu coğrafyayı değil, bütün dünyayı ilgilendiren o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Küreselleşen dünyamızda bir toplum kendi özgün kimliğini, değerlerini korurken aynı zamanda evrensel ilerleme ilkelerini nasıl benimseyebilir? İşte bu hassas dengeyi kurabilmek belki de çağımızın en büyük meselesi.